Merhabalar, bu videomuzun konusu personel listesinde puantaj ve ücret girişi menülerini anlatacağız. Örneğimizde iki bin yirmi iki Aralık ayında Cihan Yılmaz isimli personelde örnekler gösterelim. İlgili personel üzerindeyken başlıklardan puantaj girişine tıklayalım. Bu sayede iki bin yirmi iki Aralık ayındaki puantaj cetveliniz gelmektedir. Öncelikle S G K vergi profili başlığındaki kanun maddelerini değiştirme imkanlarınız bulunmaktadır. Bazı durumlarda personelleriniz farklı kanun maddelerinde çalışabilmektedir. Sonraki aşama çalışma tiplerini buradaki menülerden değiştirme imkanlarınız bulunmaktadır. Örneğin personel yıllık izinde olabilir. Bu sayede yıllık izinde olduğu zamanları ya da gelmediği durumlarda, e, gelmediği şeklinde işaretlemeler yapmanız mümkündür. Eksik gün nedenlerini hızlı bir şekilde seçebileceğiniz alanlar bulunmaktadır. Buradaki, e, çalışma tipleri, S G K vergi profilleri gibi alanları toplu işlemlerden de hızlıca seçme imkanlarınız bulunmaktadır. Başlıklardaki toplu işlem menüsüne tıkladığınız zaman yazmış olduğunuz tarih aralıklarına göre çalışma tipleri ya da personellerinizin S G K vergi profilleri ya da personellerimizin ilgili günlerde harcırah, vardiya ve S G K saati gibi alanlara hızlıca müdahale etme imkanlarınız bulunmaktadır. Personellerinizin puantaj girişinde hızlıca proje seçme imkanlarınız da bulunmaktadır. Başlık menüsündeki proje giriş ekranına tıklayarak personellerinizin projelerini de seçmeniz mümkündür. Proje maliyetlerine göre çalışan firmalarda personellerinizin hangi gün hangi projelerde çalıştığının büyük önem arz etmektedir. Bu sayede personellerinizin puantaj girişlerinde de hızlıca projelerinizi seçme imkanlarınız bulunmaktadır. Sonrasında puantaj girişi menüsünde kaydet ve maaş girişine tıklayalım ve bu sayede personellerimizin aylık ücretinin otomatik geldiğini ve bütün bordronun otomatik olarak hesaplandığını da göreceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.